Ömer Bey, dört, beş ve altı numaralı e, ihalelerimiz için katıldınız. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Tamam. Dördüncü ihale ile alakalı Parmakören Mahallesi'nde beş bin yirmi dört ada dört parsel arsa için geldiniz buraya.
Evet.
İhalenin muhammen bedeli bir milyon iki yüz elli bin lira. Şartnameyi okudunuz, kabul ediyorsunuz.
Evet. Kabul ediyorum.
Encümenimiz de hazırsa.
Bir tanesini alacağız müdürüm onların zaten. Onları biz e, talep çok olur diye ilaveden yatırmıştık.
Bir tanesini evet.
Öbürkülerine girmeyeceğiz büyük ihtimal.
Tamam. O zaman beş bin yirmi dört ada dört parselle alakalı
Aynen.
Evet, doğrudur.
konuşuyoruz. bir milyon iki yüz elli bin lira muhammen bedeli, ilk teklifinizi alabilir miyiz?
Yatırım için katılıyorum başkanım. iki bin lira artırarak diyorum.
yüz yirmi bir milyon iki yüz elli iki bin.
elli iki bin. Evet.
İlk teklifiniz. Şu an encümen üyelerimiz herhangi bir şey söylemedi. İkinci teklifinizi alalım biz sizin. Biraz
Aynı teklifle devam edelim başkanım.
biraz daha arttıralım diyor encümen üyelerimiz.
bin lira da artıralım başkanım. Yatırım amaçlı alıyorum. O yüzden dedim.
bir milyon iki yüz elli üç bin.
Ömer Bey Bursa'dan ka- geldi. E, bizim ricamızla geldi. Yani kafasında yok öyle bir şey başkanım da. Yatırım amaçlı uzun vadede alıyor yani.
Konuşmak isterseniz konuşabilirsiniz.
Hatta
Şimdi verdiğiniz teklifi e, encümen üyelerimiz değerlendirecek. Konuyla alakalı haddi layık bulup bulmamakla alakalı kararı onlar verecek. Hani bu konuda biraz daha e, yardımcı olabilmeniz açısından da daha açıkça söyleyeyim. E, bundan önce yapılan tüm ihalelerde ortalama e, yüzde beş, yani yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş arası bir artış yapıldı hep. Muhammen bedel üzerinden. Encümen üyelerimiz de hani e, karar verebilmesi için biraz daha artış yapmanızı bekliyorum.
Ama müdürüm üç ay önce satılan sekiz yüz kırk beş liradan satıldı en son. Yani bu rakam çok yüksek zaten. Yani birden sekiz yüz kırk beşten bin iki yüz elliye çıktı. Yani
Biraz daha arttırırsanız encümen üyelerimiz ona göre değerlendirsin.
Uygunsa bin iki yüz elli beş diyelim.
Kaç?
bir milyon iki yüz elli beş.
bir milyon iki yüz elli beş bin.
Son teklifiniz mi?
Son teklif. Evet.
Başkanım çıktı alıyorum o zaman. Pardon abi. Bir daha basalım. Şurada adı yazmıyor.
Hmm.
Yazıyor. Bir imzanızı alabilir miyiz?
Ömer, Ömer abi gel. Daha tabii.
İlk teklif.
Şunun altına bir tane imza. Sonra şu, şuraya şuraya.
Diğerlerine katılmıyorsunuz.
Katılmıyoruz.
Yok.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar size iletecekler. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.